Arkadaşlar bunu parçalayacağımız video gelecek dedim, geldi. Şimdi açıyoruz. Ama dikkatli yapacağım çünkü bu çalışıyor yani. Sadece şuradaki şey eksik, şuradaki şey. Bunu bulduk mu çalışır yani. Bakın ilk vidamız. Hemen bunu buraya koyalım. Aa, siyah burada. Beyazı koyalım. Evet, beyaz. Hiç sıkı değil. Hiç sıkı değil. Bir dakika, benim telefonu bırakmam gerekli. Vidaları açtım, gösteriyorum. Açtım bir tane daha. Bir tane daha açtım. Bir tane daha açıyorum. Ortalardan başladım. Ortalardan açmaya. Tamam. Sonuncu ortadaki vidamız çıkıyor. Tamam, şimdi yanlara başlayalım. Tamam, yanları yapıyorum arkadaşlar. O gidiyor güzel. Hiç de sıkı değil. Demek ki bu bir kere bozulmuş. Hiç sıkmamışlar. Bir de biz bunu Trendyol'dan aldık yani. Ay, Trendyol diyoruz. Teknosa. Son 4 tane kalmış.
Açtım. Ve kapağı açıldı. Kapağı açtım arkadaşlar. Bakın. Böyle gözüküyor. Klavye yerleri böyle. Bakın böyle için. Buradakileri çıkarmam gerek yok benim. Düz çalışıyor. Kanka şunun anakartını Bluetooth'lu yapacağım. Bunun gibi Çin malı değil. Tam Çin malı değil de Bluetooth'lu yapsana amına kodum. Biz neyse işte unuttu bizi bize. <coughs> Neyse vidaları geri koyalım. Bu çalışıyor. Videomuz bu kadardı ve görüşürüz. Ulan niye kapanmadı ha? Lan kapan. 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 Ay ananı satayım ya. Kapan kapan. Al ayarladım ananı kodum. Ananı kodum bunu. Oğlum kapanmıyor. Oğlum, tövbe estağfurullah. Çık.